İyonlaşma enerjisindeki artışın incelenmesi. Arkadaşlar bir elemente enerji verdikçe ondan elektron kopartmak zorlaşmaktaydı. Örneğin üçüncü iyonlaşma enerjisi ikiden iki birden daha büyüktü. Şimdi buradan yola çıkarak arkadaşlar biz bir atomla ilgili çeşitli sonuçlara ulaşabiliyoruz. Slaytta verilen sodyum ve magnezyum atomlarının birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü iyonlaşma enerjilerini incelediğimizde sodyumun son yörüngesinde bulunan bir elektronu kopardığımız zaman o da şu şekilde olmakta. Sodyum on bir, bir S üzeri iki, iki S üzeri iki, iki P üzeri altı, üç S bir. Son yörüngedeki bu bir tane bulunan değerlik elektronu kopartmak için vereceğimiz enerji dört yüz doksan altı kilojül bölü mol arkadaşlar. Bunu koparttıktan sonra atom soy gaz kararlılığına benzediğinden dolayı ikinci iyonlaşma enerjisinde oldukça bir yükselme görülmekte. Aynı şekilde magnezyumda, onu da şöyle yazalım. Magnezyum bir S üzeri iki, ondan sonra iki S üzeri iki, iki P üzeri altı, üç S üzeri iki. Gördüğünüz gibi iki tane değerlik elektronu bulunmakta. Birinci değerlik elektronu koparmak için yedi yüz otuz yedi, ikinci değerlik elektronu koparmak için bin dört yüz elli. İki tane değerlik elektronu kopartıldıktan sonra e, magnezyum atomu arkadaşlar soy gaz kararlılığına ulaşmaktadır. Bundan dolayı arkadaşlar üçüncü iyonlaşma enerjisinde oldukça güçlü bir yükselme vardır. Ve, bun, ve bu şekilde genellikle iyonlaşma enerjilerindeki bu yükseliş üç üç buçuk kat gibi ya da daha fazla olduğunda atomun değerlik elektronları koparılmış olarak görülmekte ve arkadaşlar atomumuz soy gaz kararlılığına ulaşmış yorumu yapılmaktadır. Buna göre de kaç tane elektron kopartarak soy gaz kararlılığına ulaşmışsak o atomun değerlik elektronlarını aldığımızdan dolayı sodyum için bir A, magnezyum da magnezyum için de arkadaşlar iki A grubu elementidir şeklinde yorumlayabiliyoruz. Yalnız buradaki arkadaşlar yorumları B grubu atomlar için yani geçiş metalleri için yapamıyoruz. A grubu metalleri yani baş grup elementleri için yapıyoruz arkadaşlar. Slayttaki periyodik tabloda da görüldüğü gibi arkadaşlar periyodik tablodaki genel iyonlaşma, birinci iyonlaşma enerjisindeki değişim. Birinci iyonlaşma enerjisi arkadaşlar bir A'dan sekiz A'ya doğru gidildikçe artar ve helyumda maksimum durumunu alır arkadaşlar. Ve aşağıdan yukarıya doğru çıkıldıkça yine birinci iyonlaşma enerjisinde artış vardır. Bunu da ben ilave edeyim. B grupları için arkadaşlar genel olarak bu yorumlara pek katılmıyoruz arkadaşlar. B gruplarında e, çeşitli bozulmalar, sapmalar var. İyonlaşma enerjisindeki artışla ilgili bir örnek arkadaşlar. Evet, A grubu elementlerinden X ve N'in ilk dört iyonlaşma enerjileri kilokal bölü mol cinsinden yukarıdaki tabloda verilmiş. X'in arkadaşlar birinci, ikinci ve üçüncü iyonlaşma enerjisi var. Dördüncü iyonlaşma enerjisi yok. Bu durumda X'in maksimum üç tane elektronu vardır arkadaşlar. Bu durumda X'in üç elektronu varsa proton sayısı da üçtür. Dizilişi ise temel haldeki elektron dizilişi ise arkadaşlar bir S üzeri iki, iki S üzeri birdir.
Y'nin ise arkadaşlar dördüncü iyonlaşma enerjisi de verilmiş. Beşinci iyonlaşma enerjisi olup olmadığı hakkında bir fikrimiz yok. Şimdi soruya döndüğümüzde X'in X elementi ikinci periyottadır diyor. Do- doğru. E, çünkü elektron dizilişine göre en büyük baş kuantum sayısı iki oldu. Y üç A grubu elementidir. Y üç A grubunda bulunur şeklinde bir ifademiz var. Şimdi bakıyoruz Y'nin birinci iyonlaşma enerjisi yüz doksan bir, beş yüz yetmiş dokuz, sekiz yüz yetmiş dört ve beş bin dokuz yüz yetmiş yedi gibi bir yükselme olmuş. Demek ki Y'nin son yörüngesinde üç tane değerlik elektronu varmış. Bu elektronlar alındığında soy gaz kararlılığına ulaşıldığından dördüncü iyonlaşma enerjisi oldukça yüksek olmuş. Bu durumda Y üç A grubu elementidir. İkinci öncül de doğrudur. X'in proton sayısı üçtür. Bunu zaten az önce ifade etmiştik. Doğru cevap E seçeneğidir arkadaşlar. Periyodik tabloda değişen bir başka özellik de elektron ilgisidir arkadaşlar. Elektron ilgisi gaz halindeki nötr bir atomun bir elektron almasıyla açığa çıkan enerjidir. Örneğin X atomu elektron yakalamış, açığa çıkan enerjiye elektron ilgisi denir. Klor ve oksijenin elektron almasıyla açığa çıkan enerjileri verilmiş. Klorun e, açığa çıkarttığı enerji üç yüz kırk dokuz, oksijenin ise bir elektron aldığında açığa çıkarttığı enerji yüz kırk kilojüldür arkadaşlar. Bu durumda klor atomunun e, açığa çıkarttığı enerji daha fazla olduğundan klorun elektron ilgisi oksijenin elektron ilgisinden daha fazladır. Aynı zamanda metallerin elektron ilgileri düşüktür. Çünkü metaller elektron almaya değil arkadaşlar vermeye yatkındır. Yine elektron ilgisi düşük olan grup soy gazlardır. Hatta onları yok olarak da ifade edebiliriz. Ametallerin ise elektron ilgileri yüksektir arkadaşlar. Sebebi ametaller elektron almaya yatkın e, atomlarımızda. Bir atomun elektron ilgisi yüksek ise atom bileşik oluştururken elektronu ya alır ya da elektron ortaklaşmasıyla kovalent bağlı bir bağ oluşturuyorsa arkadaşlar elektronları kendine daha fazla çeker. Elektron ilgisi pozitif ya da negatif olabilir. Az önceki örneğimizde arkadaşlar klor ve oksijen için e, elektron ilgisi negatif değerler almaktaydı. Yani elektron aldığında klor ve oksijen enerji açığa çıkartmakta idiler. Azot ise elektron aldığında e, enerji açığa çıkartmak yerinde bu elektronu alabilmek için dışarıdan dokuz kilojüllükte enerji ihtiyacına destek duymaktadır. Atoma yaklaşan elektron elektronlar tarafından itileceğinden arkadaşlar böyle bir itmeye yenebilmesi için azotun enerjiye ihtiyacı vardır. Aynı zamanda aynı mantıkla yaklaştığımızda ikinci elektron ilgisi de daima pozitiftir. Çünkü yaklaşan bu elektron eksi yüklü iyon tarafından itilir. Bu itmenin yenilebilmesi için e, bir miktar enerji desteği verilmesi gerekmektedir. Elektron ilgisinin karşılaştırılması e, yine iyonlaşma enerjisi karşılaştırması, çap karşılaştırmasına benzer şekildedir arkadaşlar. Grup numarası büyük olan elementlerin elektron ilgisi de büyüktür. Zaten periyodik tabloda bir A'dan az önce de ifade ettik. yedi A'ya doğru gidildikçe sekiz A'yı burada saymıyoruz arkadaşlar. Elektron ilgisi artmakta.
İkinci olarak da aynı grupta bulunan taneciklerden çapı büyük olanın e, elektron ilgisi düşük olur. Çünkü son yörüngedeki elektronu çekmek ya da son yörüngeye elektron almak oldukça zordur arkadaşlar. Evet. Zaten periyodik tabloda e, flor ve klorla yedi A'ya doğru yaklaşıldıkça elektron ilgisi artmaktadır. Evet. Slayttaki periyodik tabloda görüldüğü gibi bir A'dan sekiz A'ya düzeltiyorum yedi A'ya doğru gidildikçe, çünkü sekiz A soy gazlardı. Soy gazların elektron ilgilerini ihmal ediyorduk. yedi A'dan da aşağıdan yukarıya doğru, yani aynı grupta aşağıdan yukarıya doğru çıkıldıkça da elektron ilgisinde artma vardır. Konuyla ilgili bir örneğimiz arkadaşlar. Atom numarası dokuz olan X, atom numarası sekiz olan Y ve atom numarası yedi olan Z element atomlarının elektron ilgilerinin karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Evet, X atomu arkadaşlar periyodik tabloda iki yedi ile ikinci periyot yedi A grubunda. Y ise arkadaşlar sekiz atom numarası olduğuna göre nötralde de sekiz tane elektronu vardır. iki altı ile altı A grubu elementidir. Z ise arkadaşlar iki beş ile periyodik tabloda beş A. Bunu biraz daha düzgünce yazalım. beş A grubunda bulunmakta. Bu üç elementimiz de arkadaşlar periyodik tabloda ikinci periyotta bulunmaktalar. Evet. Dolayısıyla yedi A'ya doğru yaklaştıkça elektron ilgisi arttığından e, elektron ilgisi en büyük olan X, daha sonra Y, daha sonra da Z'dir. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneğidir. Arkadaşlar iyonlaşma enerjisinde olduğu gibi ikinci, üçüncü iyonlaşma enerjileri soruları vardı. E, elektron ilgisinde ise ikinci veya üçüncü elektron ilgisi sorularından sorumlu değiliz. Periyodik tabloda değişen bir başka periyodik özellik de elektronegatifliktir arkadaşlar. Elektronegatiflik bağdaki elektronların atom çekirdekleri tarafından çekilmesini anlatan bir ifadedir, bir büyüklüktür arkadaşlar. Elektronegatiflik iyonlaşma enerjisi ve elektron ilgisine bağlı olan bir özelliktir. Zaten formülünde de görülmekte. K burada bir sabit. I E iyonlaşma enerjisi, E I ise elektro elektron ilgisidir. Bu iki işle, e, iyonlaşma enerjisi ve elektron ilgisi toplandıktan ve K sabit sayısıyla çarpıldıktan sonra ikiye bölünmesiyle e, elektronegatiflik değeri elde edilmektedir. Elektronegatifliği en yüksek olan flordur ve elektronegatifliği dört kabul edilmiştir arkadaşlar. Elektronegatiflik değerleri ifade edilirken genellikle Mulliken ve Pauling olmak üzere genelde iki ölçek, iki skala kullanılmaktadır arkadaşlar. Ee, ve bu arada elektronegatiflikle ilgili olarak elektron ilgisi yüksek olan atomların elektronegatiflik değerleri de yüksektir. Yani elektronegatiflik periyodik tabloda Elektron ilgisi de olduğu gibi bir A'dan sekiz A'ya, yedi A'ya doğru, sekiz A'nın yoktu. Arkadaşlar, e, aynı grupta da aşağıdan yukarıya doğru elektronegatiflik değeri de artmaktadır. Evet, slayttaki periyodik tabloda görüldüğü gibi elektronegatiflik bir A'dan yedi A'ya doğru gidildikçe ve aynı grupta aşağıdan yukarıya doğru çıkıldıkça elektronegatiflik değeri artmaktadır. Metallerin elektronegatifliği oldukça düşüktür arkadaşlar. Çünkü metaller bağ elektronlarını çekmeye değil, elektron vermeye yatkın atomlarımızda. Ametallerin ise elektron negatifliği yüksektir. Ve aralarında en yüksek olan da arkadaşlar tabii ki flordur. Eğer iki atom arasındaki elektronegatiflik farkı, e, sıfıra eşit ise arkadaşlar o bağ apolar kovalent bağ, yani kutupsuz bağ. Eğer e, aradaki elektronegatiflik farkı çok büyük ise o bağa da iyonik diyoruz arkadaşlar. Örneğin H iki molekülündeki hidrojen atomlarının elektronegatiflik farkı her ikisinin de değeri aynı olduğundan sıfır çıkar. Dolayısıyla bu bağ apolar kovalent bağdır. Kovalent bağ ametal atomları arasında oluşmaktaydı. Hidrojen klorür örneğinde ise hidrojenin elektronegatifliği iki virgül bir, klorun elektronegatifliği ise arkadaşlar üç. Aradaki fark sıfır virgül dokuz çıkmakta. Dolayısıyla bir kere öncelikle bağımız apolar değil. Ee, yeteri kadar yüksek bir değere sahip olmadığından bağ iyonik de değil. O zaman polar kovalent bağ. Sodyum ve klorun elektronegatiflik değerleri karşılaştırıldığında sıfır virgül dokuza üç. Aradaki fark iki nokta bir. Oldukça e, yüksek bir farktır arkadaşlar bu. Dolayısıyla sodyum ile klor arasındaki e, bağ iyonik bağ olarak sınıflandırılabilir. Periyodik sistemdeki elementlerin asitlik ve bazlığının incelenmesi iki türlü olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. E, metallerin hidroksitli bileşikleri, metallerin oksitli bileşikleri. Metallerin hidroksitli bileşiklerin incelenmesi şu şekildedir. Eğer metallerin elektronegatifliği çok düşük olduğu için metalin yanına O H bağlanmışsa arkadaşlar, buradaki metal O bağı arkadaşlar O H bağının arasındaki bu bağdan daha zayıf olduğundan kopma şuradan gerçekleşmekte. Dolayısıyla magnezyum hidroksidi suya attığımızda magnezyum katyonu ve hidroksit anyonu oluşmakta. Dolayısıyla sulu çözelti bazik olmakta. Elektronegativitesi en düşük ametal hidrojendir arkadaşlar, biliyoruz. Bu ametallerin hidroksitli bileşiklerinde ametal e, O H bağındaki ametal O bağı oldukça sağlamdır. Bundan dolayı arkadaşlar oksijenle hidrojen arasındaki bu bağ kopar ve bundan dolayı da sulu çözelti hidrojen iyonu gelir. Örneğin arkadaşlar e, burada kükürt heksahidroksit bileşiğinde görüldüğü gibi hidrojen iyonu açığa çıkmıştır. Dolayısıyla ametallerin hidroksitli bileşikleri asidik karakter göstermektedir. Periyodik tabloda Periyodik tabloda arkadaşlar üçüncü periyot elementlerin asit baz karşılaştırılması yapıldığında alüminyum amfoter özellik, amfoter hem asitlere hem bazlara karşı e, asit ve baz özelliği gösterebilen madde demekti. E, alüminyum hidroksidi e, amfoter, e, fosfor ve kükürdün hidroksitleri ise asidik, e, sodyum ve magnezyum gibi bir A metallerin hidroksitleri ise bazik özellik göstermektedir. Arkadaşlar pratik olarak asitlik ve bazlık periyodik tablonun şu şekilde aklımıza kalabilir. bir A grubunun ismi alkali metaldi. Alkali bazik demekti. Dolayısıyla periyodik tabloda bir A'ya doğru gidildikçe bazlık artar. Bu şekilde aklımıza kalabilir. Dolayısıyla ametallerin olduğu kısımda asitliği ifade edecektir. Evet, ametallerin oluşturduğu oksitler ise genellikle asidik karakterlidir. Yani mesela işte diklor monoksit, kükürt trioksit gibi bileşiklerin e, sulu çözeltileri hazırlandığında ortama hidrojen iyonu, metallerin oksitleri ise sulu çözeltilerine O H iyonu vermekteler. Dolayısıyla arkadaşlar metallerin oksitleri genel olarak bazik, ametallerin oksitleri ise genel olarak asidiktir. Arkadaşlar ametallerin oksijence genelde zengin olanları asidiktir. Yani mesela burada karbon monoksit, azot monoksit, diazot monoksit gibi örnekleri veremiyoruz. Bunlar nötr oksittir. Bu konuyu daha sonra detaylı inceleyeceğiz. Burada arkadaşlar diklor e, monoksit e, verilmiş. Burada oksijen sayısı ametal sayısından az ama oldukça güçlü bir asitik, asitik oksittir arkadaşlar. E, bu arada çinko, krom, alüminyum, kalay, berilyum ve kurşun e, metalleri amfoter metallerdir. Dolayısıyla bunların e, oksitleri de ya da hidroksitli bileşikleri de amfoter özellik gösterir. Genel olarak periyodik tabloda arkadaşlar e, yedi A'dan bir A'ya doğru gidildikçe ve aşağıya doğru inildikçe bileşiklerin oksitlerinin bazik özelliği artar. Aynı şekilde bir A'dan yedi A'ya doğru gidildikçe ve aşağıdan yukarıya doğru çıkıldıkça e, bileşiklerin oksit olan tabii bileşiklerin asidik karakteri, asit özelliği artmaktadır arkadaşlar. Periyodik tabloda arkadaşlar değişen özellikleri genel olarak gruplayacak olursak bir. Aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe, yani bir A'dan sekiz A'ya doğru gidildikçe, gidildikçe arkadaşlar değerlik elektron sayısı artar, atom numarası artar. Atom çapı genelde küçülür. Bunu ifade etmiştik. Atom kütlesi genelde artar. Çünkü proton ve nötron sayısı artmakta. Birinci iyonlaşma enerjisi genelde artar. Burada küresel simetriye dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Metalik özellik genelde azalır. Çünkü ametallere doğru gidiyoruz. Ametalik özellik genelde artar. Çünkü ametallere doğru gidiyoruz. üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A ve sekiz A ile ametaller. Elektron ilgisi genelde artar. Tabii ki sekiz A'yı dikkate alıyoruz. sekiz A'nın e, Elektron ilgisi özelliği yoktu. Elektronegatiflik genelde artar. Yine sekiz A'ya dikkat ederek artar diyoruz arkadaşlar. Asitlik karakteri genelde artar. Çünkü metaller bazik özellik göstermekteydi. Ametallerde oksitleri ve bileşikleri e, asidik özellik göstermekteydi. Bunun istisnası olan nötr oksitleri daha sonra ifade edeceğiz. E, asidik karakteri genelde artar, bunu ifade ettik. Bazı karakteri ise genelde azalır. Asidik karakteri artıyorsa bazı karakteri de azalır. Aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru inildiğinde, yani iki yönde. Bu söylediğimiz ifadeler genel olarak arkadaşlar A grubu elementleri için. Değerlik elektron sayısı değişmez. At- genelde değişmez. Atom numarası artar. E, atom çapı artar. Yörünge sayısı artıyor. Atom kütlesi artar. Proton ve nötron sayısı artmakta. Birinci iyonlaşma enerjisi genelde azalır. Çünkü çap artmakta. E, iyonlaşma enerjisi çap genelde ters bir orantı, bir ilişki vardır arkadaşlar. Metalik özellik genelde artar. E, elektron verme kabiliyeti yani genelde artmaktadır arkadaşlar. Ametalik özellik genelde azalır. E, Doğru, ametalik özellik elektron verebilme değil, elektron alabilme kabiliyeti. Çap küçüldükçe elektron alabilme kabiliyeti artmaktadır arkadaşlar. Elektron ilgisi genelde azalır, elektronegatiflik genelde azalır, asitlik karakteri genelde artar. Bunları az önce ifade etmiştik. Ee, bazik karakteri ise genelde artar. Evet. Konuyla ilgili bir örnek. Periyodik sistemle ilgili aşağıdaki özelliklerden hangisi her iki ok yönünde de artar? Oklardan yukarıdaki bir A'dan arkadaşlar sekiz A'ya doğru, diğeri ise yukarıdan aşağıya doğrudur. Bu durumda arkadaşlar her iki ok yönünde de artan özellik atom numarasıdır. Doğru cevap C seçeneği. Konuyla ilgili bir başka örnek. Yukarıdaki periyodik tabloda yerleri belirtilen X, Y, Z, T, M ve Q elementleri için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Z'nin oksidi X'in oksidinden daha baziktir diyor. Evet, Z arkadaşlar üçüncü periyot elementi, X ise ikinci periyot elementi. Oksit karakteri arkadaşlar aşağıya doğru artmaktadır. Dolayısıyla A seçeneği doğru. Q bileşiklerinde daima eksi bir değerli kalır. Q arkadaşlar florun yerinde ve flor daima eksi bir değerli kalır. B seçeneği doğru. Y'nin oksidi amfoter karakterlidir. Y arkadaşlar alüminyumun yerinde. Alüminyum amfoter bir metaldir. Dolayısıyla C seçeneği doğrudur. X'in çapı Z'den küçük. Evet, X'te Z karşılaştırıldığında arkadaşlar Z'nin yörünge sayısı daha fazla olduğu için X'in çapı Z'den küçük. Evet, e, T ve Q'dan ise büyüktür. Biliyoruz ki arkadaşlar periyodik tabloda çap sekiz A'dan bir A'ya doğru gidildikçe artar. Dolayısıyla e, X'in çapı T ve Q'dan da büyüktür. D seçeneği de doğrudur. Birinci iyonlaşma enerjisi en küçük olan M'dir. E, M helyumun yeri arkadaşlar. Bir kere helyum birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan element.
Doğru cevap E seçeneği. İyonlaşma enerjisi artışı ile ilgili bir başka örnek arkadaşlar. Yukarıda A grubu elementlerinden X, Y ve Z'ye ait iyonlaşma enerjileri kilojül bölü mol cinsinden verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Tabloyu incelediğimiz zaman üçüncü iyonlaşma enerjisinde ciddi bir yükseliş olmuş. Bu durumda X iki A grubunda. Y ise arkadaşlar birinci elektronu koparttıktan sonra e, iyonlaşma enerjisinde e, yükseliş gerçekleşmiş. Bu durumda Y bir A grubunda. Z ise üçüncü elektronu kopartıldıktan sonra yani dördüncü iyonlaşma enerjisinde oldukça bir güçlü yükselme olmuş. Bu durumda Z de üç A grubunda. Şimdi Y alkali metaldir ifadesi bir A grubu olduğundan birinci öncül doğrudur. X'in değerlik elektron sayısı ikidir. iki A grubu elementi olduğundan doğrudur. Z P bloku elementidir. Z üç A grubu elementi olduğundan arkadaşlar P bloku elementidir. Doğru cevap E seçeneği. Evet, konuyla ilgili bir başka örnek. iki A grubunda yukarıdan aşağıya doğru inildikçe, yani aynı grupta periyodik tabloda aşağı doğru iniyoruz. Niceliklerinden hangileri artar? Atom çapı yörünge sayısı arttığı için artar arkadaşlar. Birinci iyonlaşma enerjisi azalır. Çünkü çap artıyorsa birinci iyonlaşma enerjisi azalır. Atom numarası artar arkadaşlar. Bu durumda doğru cevap D seçeneği.